Evet arkadaşlar, bugün sizinle Süper Bear oynuyoruz. Birinci videom 516 falandı. Çok güzel bir görüntüleme aldığı için Süper Ayı'yı gene çekiyorum. Şöyle bir cilt aldım. Cilt aldım. Doğru konuşuyorum inşallah. 787 liraya ulaştım. Bakın. 787. 1000 liram vardı. Harcadım bunu. Böyle daha süper ayı değil. Süper çita. Bilmiyorum ya süper çita mı ne. Ben şunu fark etmemişimdir. Hani oyuna başladığınız an iki tane şey işte böyle dans eden var ya. Bu para istiyor 5 lira. Neyse. Bu da şey yapıyor. Bak. 3 canınız var ya. 6 cana reklamla ulaşıyorsunuz. Hani paralar var ya, yerini söylüyor. 100 çarpı veriyor. 100 çarpı coin veriyor. Burayı ben şey yapmıştım. Tamam değil. Dizayn edeceğiz. Oha. Bu kalsın çabuk. Ana yeni şeyler gelmiş. Ekmek ne alaka? Ekmek tutuyor. Ekmek tutuyor lan bu. Bu ne ekmeği diye? Ters kafamı. Bu ne? 4 yuh. Bebek bezi ne alaka? Bu 100. Şimdi patron mu yapalım ya? Dur. Uygun bir şey olmamız gerekiyor. O şey için. Ne olsun? Bu hayatta olmaz. Baksana çok garip lan. Neyse bu kalsın. Level 1 zaten, bu da siyahıya gerek yok. Şunu bir alalım. 100 param gitti. Evet artık müdür gibi duruyoruz. Üstümüze bir taç gelse var ya. Taç var mı ya? Aa, varmış.
Hani şu var sadece. Bir de 300 lira. Dur bir. Şey var mı? Nerede? Nerede ya? Nerede şu? Yakışıyor mu? Yok. Yakışmıyor. Maske var ya. Bu ne alaka? Bir kişi zorlasa bu takılır ha. Biz ayıyız zaten. Niye bunu ekledik? Ekledik mi? Biz mi ekledik oğlum? VR mı? VR ne alaka? VR'la oynayanlar var ya. Onlar için yapılmıştır bence. Süper ayı olacağımıza kahraman ayı olduk. Bir yüzümüzü değiştirelim. Bez, bebek bezini yok koyuyoruz oğlum ya. Bu ne için? Efsanevi itmez. Taç var. Bin. Bin şey ya. Bin şey da. Bin coin'e işte da. Koca evi ben açtım. Galiba birinci videoda göstermemiştim. Göstermiş miydim? 106 liraya ulaşmış oğlum. Orada. Küçücük olduk lan. Of. Ben burayı gezdim. Buraya da gezdim. Şuradan zıplıyorduk, bir şeyler var. İşte ben burayı açmaya çalışıyorum. Açamadım bir kere. Ya sen üstüne atlayak. Bu bizi bir yere götürüyor. Dur, acaba bu bizi nereye götürecek? Merak ettim. Bizi gizli bir yere işaret mi ediyor yoksa? Ha, oraya gideceğim ne var? Şurada yüz ifadesi var. Ne alaka? Geri robot süpürge böyle olmaz ki. İleride yol yok, görmüyorum la. Yok yok, ha dön. Neyse, bu bambaşka yere götürüyormuş.
Al sana kumla alaka, kum ayısı ne alaka? Zaten Beyatap çölünden şey ne alaka bir kere ya. Şuradan geldik. İşte şu şey var ya, şu bebek. Kurtarmaya çalışıyorum. Şu buzdolabını iyice aradım. Bir tane şey çıktı yukarıdan. Böyle şey çıktı. Anahtar çıktı ama anahtar buzun içindeydi. Hayır, buzun içinde anahtar vardı. Öyle fırına koysam dedim, koyamadım. Game over dedi. Yani zor yani. Ben dedim şu aralara bakayım diye. Bulamadım. En son en yukarıya çıkayım dedim, çıktım. Böyle bir şey buldum. Ben ha burada anahtar. Bak sıcak bir şey bulalım diye. Sıcak bir şey bulduk, siz de izin vermeniz lazım. Heh. Şunu kırmamız mı gerekiyor yoksa? Bunu şuraya koyak. Buraya koyup şey yapacağız ama ben şey yapamadım. Yavaş, elim kopacak. Hayır. Eli yok lan. Neyin üzerine bas? Bulmuşuz ama şey yapmamışız. Bence ben bunu alıp yukarı çıkacağım. Öyle fırlatacağım. Kapağı da kapanacak galiba. Nasıl yukarı çıkacağız? Bence benim yöntemim mantıklı değil mi ya? Öyle canın gideceğine bir şey yapak da. Bak bizimki gene geldi. Sen gel sen. Nerede ya? Galiba yukarıda çıkamayacağız. Oğlum ne vuruyorsun ya? Yukarı nasıl çıkacağız? Bununla beraber nasıl çıkalım oğlum? Zaten şöyle basacağına şeye gidiyor zaten. Bunun bir yöntemi olması gerekiyor. La buradan gitseydik, buradan zıplayıp buraya gitseydik ya. Galiba şunu bırak gene yapacağız. Koca eve gene gireceğiz.
Çıkıp gene gideceğiz ya. Uzun sürmez. Git. Anlatmana gerek yok. Tamam. Gene şey yapacağım ya ben. Oradan yine mi çıkacağız oğlum sen? Kum ne alaka bir kere? Şuradan gidelim. Şunu açak. Bir ayı şey yapacağız daha. Süt ne alaka? Süt dolapta olur da. Olmadı. Gene mi deneyeceğiz? Şuradan deneyeceğim şimdi bu sefer. Buradan oluyormuş ya. He. Aha, aha, bırak bırak bırak. Oldu valla. Tamam. Anahtar nerede? He, o taşıyormuş. Şimdi gene yukarı çıkacağız. Öf, ne kadar uğraştırıyor. Öf. Baştan baştan yapmak bizi uğraştırıyor. Bu arada abone olun. Abone olun demeseydik çünkü bak bir canım kaldı. Sonra yine baştan başlayacağız. Şimdi abone olmayı unutmayın he. Al. Bak gelme bak. Böcek. Artık ben böceğe böcü diyeceğim, böcü. G'yi sildim ben.
He. Bizimki hala taşıyor. Arımadım lan, çok ağır. Çok şükür bir tane kurtardık. 2 saat sonra. Hı. Öf, tosta bak ya. Yesim geldi ha. Al gene bir tane daha bebek. Baktım sizden bebekler. Oğlum her şeyi eklediniz maşallah ya. Cam bardak ne alaka? İçine bir şey olsun ya. Güzel böyle. Mesela süt olsun. İçine nasıl? Dur içine gitmeyeceğim şimdi. Dışı süngere benziyor. Kesin fareler buradan açmıştır girmişti bak şimdi. Ne yapıyorsunuz da? Parti mi var? Ne? Bir peynir tekerinde yaşıyorum. Teker mi lan bu? Yiyeceklerden yapılmış cennet. Cennet mi lan burası? Daha yemek yok. He doğru lan. Duvarlar şey. Tamam. Geç, burası bomboş. Burada bir şey yok mu şimdi? He, bu bir şey işaret ediyor daire. Ben kurtar. Aha geldi bizimkiler. Ne? Hı.
15 dakika oldu.
Gene yukarı çıkalım. Bak bir an düşeceğim. Düşeceğim mi? Ben niye hep yanlış söylüyorum? Bak bu son canımız ha.
Yeter ya, kapatacağım.
Ona buradan giriş mi vardı? Şu peynir üstünden şey yaparız. Aha natkuat yeriz. Şu adamlar
Sesin geldi.
İçinde ne var lan bunun? Hiçbir şey yok. Buradan da yukarı çıkalım. Pof. Tokat yedi. Arı ne alaka oğlum?
Şu alan. Dur dur dur, o ne, o ne? O ne lan? Bir şeye benziyor lan. Bu ne ya? Neyse çık buradan. Fare dolabı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Şu fareyi öldüreyim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Çok iyi bir video çıktı. Bilmiyoruz çok iyi mi çok kötü mü bilmiyoruz. Siz izlersiniz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Şu tatlı ayı için abone olun. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.